Bir de şıkkı burada. Ben yazdım kadere hüsnü bir şanı Sonu gelmez yine de bitemez ümitler Ama yok sabah işte <laughs> yine <laughs> eski <gülüyor> şanı Sebebi koparılan çiçekler İyi ki varsın İstanbul'un yere kaçtı yok Yakıp yıktığımda göreceğim yüzlerini Sıra sana geldi Ramo bekle Kibariye soyulmuş. Aradığımız kamyon. Hadi başlayalım. Atlanan aşağı. Gel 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 gel. gel. Herkes siper olsun. Belki de bir şey planlıyorlar. Hadi başlıyoruz işaretimle. Elif kaçmış. <laughs> Arka sokaklar. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de